Elif Şafak kimdir?
Aşk adlı romanı ile Türk Edebiyat tarihinin en kısa sürede en çok satan edebi eserinin yazarı unvanına sahip olmuştur. Elif Şafak, 25 Ekim 1971 tarihinde babasının eğitimi için bulundukları Fransa, Strasbourg'da doğmuştur. Babası sosyal psikolog Nuri Bilgin, annesi diplomat Şafak Atayman'dır. Elif dünyaya geldikten kısa bir süre sonra anne babası boşandıkları için annesinin yanında büyüdü ve annesinin adını soyadı olarak kullandı. Elif Şafak, çocukluğunu ve gençliğini Ankara, Madrid, Amman, Köln, İstanbul, Boston, Michigan ve Arizona'da geçirdi.
İlkokula İlkokulu'nda başladı.
Ankara'da Kubilay Annesinin görev yaptığı İspanya, Madrid'de ortaokulu okudu. Liseyi ise Ankara'da Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'nde okudu. Elif Şafak, üniversite eğitimini ise Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Uluslararası İlişkiler Bölümünde okuyarak mezun oldu. Yüksek lisansını aynı üniversitede Kadın Çalışmaları bölümünde yaptı. Ardından ODTÜ Siyaset Bilimi bölümünde doktora tezini, Türk Modernleşmesinin Kadın Prototipleri ve Marjinaliteye Tahammül Sınırları, başlığı adı ile doktorasını tamamladı. Aynı zamanda, Elif Şafak'ın İslamiyet, Kadın ve Mistisizm hakkındaki bu yüksek lisans tezi Sosyal Bilimler Derneği tarafından ödüle layık görüldü. Doktorasının ardından İstanbul'a taşındı, 1994 yılında, Kem Gözlere Anadolu adlı öykü kitabını, 1997 yılında da, Pinhan adlı ilk romanını yayımladı.
Pinhan
İle Mevlana Büyük Ödülünü kazandı, 1999 yılında, Şehrin Aynaları, 2000 yılında da, Mahrem adlı kitapları çıktı. Mahrem kitabı ile Türkiye Yazarlar Birliği ödülünü kazanan Şafak, okur kitlesini giderek artırdı, bir bursla doktora sonrası çalışması için ABD'ye gitti, 2003 ila 2004 akademik yılı boyunca Michigan Üniversitesi'nde yardımcı doçent olarak bulundu ve ders verdi. Ardından Arizona Üniversitesi Yakın Doğu Araştırmaları bölümünde yardımcı doçent olarak görev yaptı. Elif Şafak, 2004 yılında 5 yazarın Murathan Mungan, Faruk Ulay, Elif Şafak, Celil Oker, Pınar Kür ortak kaleme aldığı bir roman projesinde yer aldı. Bu roman Beş Beşe adıyla yayımlandı. 2005 ila 2009 yılları arasında Zaman Gazetesi'nde yazarlık yaptı. Elif Şafak, 2005 yılında gazeteci Eyüp Can Sağlık ile Berlin'de evlendi. Şehrazat Zelda, D. 2006 adlı bir kızı ve Emir Zahir, D. 2008 adlı bir oğlu vardır. Elif Şafak, 2006 yılında senenin en çok okunan kitabı Baba ve Piç'i yayımladı. Ardından aylarca satış listelerinden inmeyen ilk otobiyografik kitabı Siyah Süt'ü yazdı. İngiltere'ye göç etmiş Türkiye'li bir ailenin dramını anlattığı İskender 2011 yılında yazıldı. İngilizce olarak 2006 yılında yayımlanan, Baba ve Piç adlı Türk-Ermeni ilişkilerini inceleyen bu romanı hakkında Türklüğe hakaret ettiği gerekçesiyle dava açıldıysa da, suçun yasal unsurlarının oluşmadığı ve delil bulunmadığı gerekçesiyle beraat etti. 2009 yılında yayımlanan Aşk adlı romanı, Türk Edebiyatı'nın kısa sürede en çok satan edebi eseri oldu.
1 Mayıs 2009 tarihinden itibaren Habertürk gazetesinde yazmaya başladı. Mimar Sinan'ın yanında çırak olan birinin gözünden Osmanlı'yı anlattığı romanı Ustam ve Ben 2013 yılında yayımlandı. Eserleri 40 dile çevrilen Elif Şafak'ın romanları, Viking, Penguin Random House, Rizzoli ve Phoebus gibi dünyanın en önemli yayın evleri tarafından yayımlanmaktadır. 2010 yılında Fransa'nın en prestijli ödüllerinden Sanat ve Edebiyat Şövalyesi nişanına layık görülmüştür. Elif Şafak, İngiltere'de yaşamaktadır.